Cristiano Ronaldo, şu anda dünya bu futbolcuyu konuşuyor. Çünkü Suudi Arabistan'da ve rekor bir paraya sözleşme imzalıyor. Yılda 200 milyon dolar kazanacak 2,5 yıllık bir sözleşme kapsamında reklam anlaşmalarıyla beraber 500 milyon dolarlık, yarım milyar dolarlık bir servetin sahibi olacak 2,5 sene Suudi Arabistan'da El Nassr kulübünün futbolcusu olarak. Şimdi bu ciddi bir tartışmayı da beraberinde getirdi. Ronaldo'nun bu kadar üst düzey bir futbolcunun kariyerinin son demlerinde futbola başladığı Sporting Lisbon'a dönmek yerine Suudi Arabistan'a gitmesi ve tırnak içinde parayı tercih etmesi bazı futbol severler tarafından sert eleştiriye maruz kaldı. Fakat durum tam da böyle değil aslında. Çünkü bu eleştirilerin haksızlık payı olduğu kısımları da var. Benzer futbolcu kariyerlerine baktığımızda bazı önemli futbolcuların da bu dönemlerde, futbolun son dönemlerinde bu tür kararlar vererek futbolun çok daha yumuşak oynandığı ve mücadelenin çok düşük olduğu ligleri tercih ettiği, biraz da parayı düşündüğünü görebiliyoruz. Bu futbolcuların arasında ilk akla gelen Beckham Amerika'ya gitti, Rooney Amerika'ya gitti, Lampard yine aynı şekilde tercihini Amerika Birleşik Devletleri'nden yana kullandı. Amerika Birleşik Devletleri büyük bir ülke, dünyayı yöneten ülke olabilir fakat futbolda çok önde gelen bir ülke değil. Dünya kupalarına her ne kadar milli takım düzeyinde katılsa da Kuzey Amerika ve Orta Amerika grupları çok zayıf olduğu için o gruplardan çıkmak ve Dünya kupalarına katılmak aslında tam bir başarı ölçüsü değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde futbol yeni gelişiyor. Oradaki en çok beğenilen, takip edilen ve popüler spor değil futbol. İkinci de değil, üçüncü de değil. İlk beşe zor giren bir branş fakat özellikle Amerikan kadın futbol takımının müthiş başarısı Amerika'da futbolu güçlendirdi ve ilgi merkezine oturttu. Kadınlar Amerika'ya futbolu sevdirdi ve 2026'da da Dünya Kupası'nı Amerika, Kanada ve Meksika ortak düzenleyecek. Yani bu anlamda Amerika futbola yatırım yapıp sevmeye başladı. Fakat geçmişte Beckham'ın ya da Lampard'ın, Rooney'nin tercih ettiği dönemlerde Amerika'daki futbol çok alt düzeydeydi. Dünyanın ilgi alanının dışındaydı. Böyle baktığımızda aslında bakış açısının biraz dışına çıkıldığında Ronaldo'nun Suudi Arabistan tercihiyle Beckham'ın Amerika tercihi arasında temelde bir fark yok. Üstelik de Beckham daha 32 yaşındayken çok kariyerinin tam olgunluk çağında merkezindeyken bu tercihi yaptı, Amerika'ya gitti. Oysa Ronaldo kariyerinin son demlerinde artık 40'lı yaşlarına merdiven atmış vaziyette ve böyle bir tercihte bulundu. Tabii bunun alt metni de var, çeşitli sebepleri de var. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben Ronaldo'nun para için Suudi Arabistan'a, El Nassr kulübüne gittiğini düşünmüyorum. Tabii ki para bir seçenek, tabii ki bir para tercihtir. Fakat Ronaldo'nun zaten muazzam bir parası var. Hayatı boyunca kendisinin, çocuklarının, torunlarının, torunlarının çocuklarının geleceğini garanti altına almış vaziyette. Muazzam bir gelire sahip ve bu gelirin önemli bir kısmını sahadaki performansıyla, futbolculuğundan değil, yarattığı markadan kazanıyor. Ronaldo'nun kendisi bir marka zaten. Ve bu marka üzerinden de kazancı futbolculuktan elde ettiğinin üzerinde. Şimdi bu kendi markalarını yaratan, çok ciddi yatırımlar yapan, hatta Bera Yıldırım Demirören'le beraber adalarda, Atlas Okyanusu'ndaki adalarda ortak otel yatırımı bile gündeme gelmişti. Bu amaçla da İstanbul'a gelmişti Ronaldo. Yani çok büyük de bir iş adamı. Yani bu açıdan baktığımızda Ronaldo'nun çok büyük para kazanacak ama o para onun için hayati, kariyerini, bu hayatın bundan sonrasını etkileyecek bir para değil. Bunun başka alt metinleri olduğunu düşünüyorum. Belki kendini ispatlamak istiyor. Belki Batı Avrupa futboluna kızdı. Niye kızdı? Çünkü bu sene Dünya Kupası onun için çok önemliydi ve Dünya Kupası'nda forma giyemedi. Forma giyememesinin, yedek kulübesinde oturmasının ve büyük hayal kırıklığı yaşamasının en büyük sebebi çocukluğunun, gençliğinin kulübü tekrardan döndüğü Manchester United'da ona forma verilmemesi ve kulübede koca bir yarım sezonu geçirmesiydi. Dünya Kupası'na kadarki dönemde kulübede oturduğu için ciddi bir maç eksiği oluştu ve bu maç eksiği Ronaldo'nun Dünya Kupası'nda da kulübede oturmasına yol açtı. Futbol böyle bir şeydir. Yani bu anlamda nankördür. Eğer oynamazsanız tekrar sahaya girmeniz çok zordur. Ronaldo bile olsanız sahaya kolay kolay giremezsiniz. Şimdi peki Manchester United'da niye oynamadı? Şimdi bunun çeşitli iddialar var. Batuhan Karadeniz, Türk futbolcusu. Beşiktaş altyapısında parlamıştı. Herhalde Türkiye'de en fazla kulüp değiştiren futbolcudur. Onun bir teorisi var. Diyor ki Ronaldo geçen seneki Avrupa Şampiyonası'nda kola şişesini aldı, kaldırdı. Kola içmeyin, su için dedi. Çocuklara, gençlere böyle bir tavsiyede bulundu. İddia şu, Batuhan Karadeniz'in iddiası. Coca Cola ve büyük sermaye bu hareketi affetmedi. Manchester United'da ki İngiltere'nin merkezinde çok önemli bir kulüptür ama yatırımcıların kulübüdür. Böyle bir ceza yaptırımla karşı karşıya kaldı. Büyük sermaye bunun faturasını kesti. Ronaldo'yu kulübede oturttu. Normal performansıyla, bu haliyle öyle ya da böyle yine de oynayabilirdi. Çünkü Ronaldo'nun boşluğunu dolduracak bir futbolcu ortaya çıkaramadı Manchester United. Bir Haaland gibi bir futbolcusu yok United'ın. Yani Ronaldo işte bundan dolayı yedek oturuyor diyebileceğiniz çok ciddi bir alternatif yok. Peki niye oturmadı? Yani niye oynamadı? Niye kulübede oturdu? Batuhan Karadeniz'in iddiası Coca-Cola'ya büyük sermayeye meydan okuması ve mesaj vermesiydi.
Olabilir mi? Şimdi bakıyoruz, geçen Haziran'da, yani 2021'in Haziran'ında gerçekleşti bu Avrupa Şampiyonası sırasında ve bu hareketten sonra Coca-Cola'nın hisse değeri 1.2, %1.2 oranında düştü. Yani çok cüzi bir şey, %1.2. Ama Coca-Cola öyle büyük bir dev ki 4 milyar dolar yapıyor. Yani bir hareketle çok güçlü bir önder. Instagram'da, Instagram tarihinin en fazla takipçiye sahip ismi. Instagram'ın lokomotifi, yani bir megastar Ronaldo. Sadece bir futbolcu değil, bir figür. Ve o hareketiyle 4 milyar dolarına mal oldu Coca-Cola'nın tek bir hareketiyle. 3 saniyelik bir hareketi ve bir cümlesiyle 4 milyar dolar gibi bir para kaybetti Coca-Cola. Belki de öyledir. Yani Coca-Cola ya da büyük sermaye benzer hareketlerin önüne geçmek için böyle bir yaptırım, yani bunu açıkça yapamaz. Çünkü bir dev var. Biraz önce bahsettim. Milyonlarca takipçisi olan, onu takip eden El Nassr'a gitti. El Nassr'ın Instagram hesabı ve sosyal medya hesapları patladı. Yani hiç olmadığı <laughs> kadar bir anda milyonlarca takipçi geldi. 800 binden bir günde 5 milyon 200 bine çıktı takipçi sayısı. Yani artık bu da bir ölçü biliyorsunuz yeni çağda, teknoloji çağında. Yani bu Ronaldo'nun gücünü gösteriyor ama bir taraftan da alt metninde böyle bir büyük sermaye ile büyük sermayenin yatırım yaptığı ve o yatırımda rol alan futbolcular arasındaki bir çekişme de olabilir. Bir güç mücadelesi ama alenen değil, perde arkasında. İkincisi de Ronaldo'nun Araplarla ya da Müslüman camiayla olan yakınlığı, sempati ilişkisi. Şimdi Ronaldo Filistin davasında çok ön plana çıkan, bununla ilgili mesajlar veren, <laughs> bazen Filistin bayrağıyla poz veren, bunu açıkça yapabilen çok nadir isimlerden biri, nadir futbolculardan biri. Yıldızlarda, starlarda bu tür hareketleri kolay kolay görmezsiniz. Ronaldo bunu yapıp mesajlar verebiliyor. Tabii bu çok daha uç iddialara yol açabiliyor. İşte Ramazan'da Filistinlilere iftar parası olarak 1,5 milyon dolar hediye etti diye bir haber çıkmıştı zamanın birinde. Ama bunun doğru olmadığı sonra onun menajerlik firması tarafından açıklandı. Fakat bu parayı vermese bile Filistinlilere manevi destekte bulunduğu çok net, çok açık. Bu Araplarla ve Müslüman dünyasıyla sıcak ilişkilere yol açtı. Hatta daha büyük iddialar var. Hani gizli Müslüman ya da Müslümanlığa yakın şeklinde. Yani bu noktalarda olması tabii çok Çok büyük bir iddia, insanlarıyla sıcak ilişki kurmak istiyor olabilir. Filistin davası da bu kapsamda değerlendirilebilir ama net bir durum var. Ronaldo büyük sermayeyi rahatsız etti. Siyasi duruş olarak da hani Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın bahsettiği gibi siyasi bir komplonun kurbanı oldu. O yüzden Suudi Arabistan'a gelecek diye ilk açıklamayı o yapmıştı. Suudi Arabistan Real Madrid'e dönecek haberleri çıkarken Avrupa basınında Suudi Arabistan'a anlaştı ve gidiyor demişti. Yani siyasi duruşu, burada bir pozisyon alması, büyük sermayeye karşı ters bir mesaj, onları rahatsız edecek bir mesaj vermesi Ronaldo'yu Müslüman ve Arap dünyasıyla daha da yakınlaştırdı. Zaten bir sevgi bağı söz konusuydu ve bu şekilde somut bir noktaya doğru gitti. Bir üçüncü nokta daha var. Bu da şu. 2026'da Dünya Kupası üçlü bir organizasyonla Kanada, Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika tarafından Kuzey Amerika'da düzenlenecek. 2030 içinde, bu sene içinde yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam karar veriliyor. 2030 içinde Suudi Arabistan'ın aday olacağı iddiaları var. Hatta Avrupa basında çıkan haberlere göre de iki tane de partneri var. Çok enteresan partnerler. Biri Mısır, diğeri de Yunanistan. Yani öyle bir şey gerçekleşirse Suudi Arabistan, Mısır ve Yunanistan, yani Asya, Afrika ve Avrupa'yı kapsayacak Doğu Akdeniz içinde oluşan bir yapı. Bu aynı zamanda enerji koridorlarının, biliyorsunuz Doğu Akdeniz'de çok ciddi doğalgaz ve petrol yatakları bulundu ve büyük bir enerji mücadelesi var. Bu üç ülkenin de birbirine yakınlaştığı iddiaları var. Bu 2030'da aynı zamanda Dünya Kupası ortaklığı olarak da karşımıza çıkabilir. Buna doğru gidiyor süreç. Ronaldo da bu organizasyonun 2030 Dünya Kupası'nda Suudi Arabistan'ın ekran yüzü, organizasyon yüzü olabilir. Yenilenen, kabuk değiştiren, ideolojik olarak da bazı farklı adımlar atmaya başlayan yeni Suudi Arabistan Ronaldo ile de 2030 Dünya Kupası'nı yüzü olacak gibi görünüyor. Yani çoklu bir yapının müthiş yüksek rakamlı bir anlaşmasına tanıklık ettik. Bundan sonraki süreci Arabistan futboluna katkısını da hep beraber izleyeceğiz.